Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nun niyetini, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan takipçilerimizin niyetini haftalık kahve falı açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Başak Burcu sizleri neler bekliyor? Fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. Fincan içini görebildiğiniz kadar sizlere göstereyim ve bırakayım. Bugün içtiğim kahveyi kodladım arkadaşlar. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Tüm kötü enerjiler gitsin. Blokajlar, işlemler, büyüler, nazarlar, kem gözler gitsin. Tıkanmış kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. Ve abonelerime niyet ettiğim videoyu baştan sona kadar izleyin. Şifanızı alın dostlarım dedikten sonra açılımımıza başlayalım. Fincanın dip kısmında bir lale çıktı. Bakın çok net lale. Şöyle göstereyim hatta daha net ve üzerinde iki kişi görünüyor. Görüyor musunuz dip kısmında lale? Evet. Bir kişi size bu dönemde aşkını ilan edecek, açıklayacak görünüyor. Bu kişinin adında soyadında I, C, H, L harfleri var. Lale genellikle zerafet, güzellik, duygusallık, aşk, tutku ve yeniden doğuşu temsil ediyor. Aşk hayatınızda bu dönemde tutkulu ve romantik bir ilişkiye adım atacağınızı veya mevcut ilişkinizde tutkulu bir döneme gireceğinizi işaret ediyor. Lale baharın habercisi olarak da görülür ve yeniden doğuşu temsil eder. Sizin bu dönemde yeni bir başlangıcı veya değişime hazırlandığınızı, eski şeyleri geride bırakarak yeniden doğma ve büyüme fırsatı bulacağınızı da gösteriyor. Yani mecazi anlamda yeniden doğmak arkadaşlar. Geçmişi geride bırakıp ileriye geleceğe bakacaksınız anlamında söylemek istedim. Evet, devam edelim. Tam dip kısmında da arkadaşlar yine onun yan tarafında bir atlı kızak çıktı. Görüyor musunuz şu tarafta? Tam dipte biraz gölgeli. İşte gölgeleri çizseniz olmaz dediğimi gösterebiliyorum. Gölgeleri gösterirsem açılım falan içinden çıkamayız, işin içinden. Evet, devam edelim ve duru görüşlerimle de baktığım için atlı kızak çıktı. Genellikle hız, hareketlilik ve ilerleme sembolüdür. Atlı kızak atın çekiş gücüyle birlikte hızla ilerlemesiyle sizin hayatınızda ilerleme kaydedeceğinizi ve hedeflerinize doğru hızla ilerleyeceğinizi bu dönemde işaret ediyor. Bu sembol aynı zamanda bir yolculuğa çıkacağınızı veya önemli bir değişiklik yaşayacağınız anlamına da geliyor. Adınızda soyadınızda A, O, L, I, R harfleri çıktı.
Yani hayatınızda hareketli ve ilerleyen bir döneme girdiğinizi, bu dönemde hedeflerinize doğru hızla ilerleyeceğinizi ve beklenmedik bir yolculuğa çıkacağınızı da gösteriyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diye kodluyorum dostlarım. Evet, ayrılıp şu an küs olduğunuz partneriniz sizi telefon ile arayıp iletişime geçecek. Adında soyadında İ, Y, L harfleri var. Siz de onu çok sevdiğiniz için, barışacaksınız. Yani sizden af özür dileyip gönlünüzü alacak. Kucak dolusu hediyelerle gelmiş arkadaşlar görüyorum. Sımsıkı sarılmışsınız birbirinize. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep mutlu olun inşallah diye de kodluyorum arkadaşlar. Evet, adında soyadında M, T, L, I harfleri olan beyaz tenli orta yaşlarda bir erkekle bir iş anlaşması yapıyorsunuz. Şu tarafta paranın üzerinde görüyor musunuz? Beyaz tenli bir kişiyle imzalıyorsunuz bir iş anlaşmasını. Şehirler arası bir iş gibi görünüyor. Ya da ortaklık kuruyorsunuz bu kişiyle. Oldukça güzel yüklü maddi kazanç sağlayacaksınız. Sonu çok aydınlık, güzel bir iş görünüyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yüksek kazançlarınız olsun diye de kodluyorum dostlarım. Birkaç genel kolektif açılım olduğu için, özel açılım olmadığı için birkaç anlamda versiyonda yorumluyorum. Lütfen uyanlar alın ve yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hepsini benimle paylaşın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kısa bir hatırlatma yaptıktan sonra devam edelim. Bir aşk ilişkisinde sizden menfaat, yorum sağlamak isteyen iki yüzlü bir kişi var. Yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren. Bu kişinin adında soyadında E, L, N, I harfleri çıktı. Bazı konularda bu kişinin yalan söylediğini anlıyorsunuz. Bakın dip kısmında arkanızı dönmüşsünüz bu kişiye. <clears throat> Bir yudum su içeyim arkadaşlar. Boğazım kurudu. Fakat bu kişiye bunu yakıştıramıyorsunuz, emin olamıyorsunuz ve güvenmiyorsunuz aynı zamanda. Bazı şüpheleriniz var. Bunlar doğru. İç sesiniz doğru söylüyor. Hisleriniz, bu kişi size özellikle bu dönemde kandırmaya çalışacak. Dikkatli, temkinli olun. Açılımımız uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kısa boylu, miyon tipli, esmer tenli. Bu da dip kısmında çıkmış arkadaşlar. Şurada adının soyadının baş harfi E olan bir bayan hamile olduğunu bu dönemde öğrenecek ve uzun zamandır tedavi görmüş. Çok şaşırıyorsunuz. Seviniyorsunuz, mutlu görünüyorsunuz arkadaşlar. Rabbim sağ salim kucağınıza almak nasip etsin, uzun ömürler versin diye de kodluyorum arkadaşlar. Sağlıcakla bebeğinizi büyütün. Evet, devam edelim. Partnerinize işlem büyü yapılmış. Tam şu kısımda arkadaşlar, şöyle çevireyim fincanı da rahat görün.
Pardon, şöyle bakın. Bakın üzerinde iki kişi, işlem büyü arkanızda kalmış ve partnerinize konuşup çekip gidiyor. Evet, gösterebildim sanırım. Bunun şu an tam etkisi altında görünüyor bu işlemin. Sizi arayıp ayrılmak istediğini söyleyecek. Çünkü sizi ayırmak için şurada ters döndürülmüş bir işlem yapılmış. Ters döndürülmüşsünüz. Birbirine karşı aranız soğutulmuş. İşlem büyü yapmışlar. Size bu işlemi yapan kişilerin adında soyadında A, B, L, I harfleri çıktı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önleminizi alın, korunmanızı yapın. Evet, devam edelim. Düğün hediyesi olarak bir arkadaşınıza ya da bir akrabanıza zorla taşıyorsunuz büyük bir kutu. Bakın arkadaşlar, hediye almışsınız kocaman. Zorla taşıyorsunuz ve evine götürüyorsunuz. Görünüyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani onları tebrik etmek, kutlamak için hediye almışsınız. Evine götürüyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Adında soyadında T, R, H, Ü harfleri olan iki kişi evlenerek tatile, balayına, Nevşehir'e, Kapadokya'ya bu dönemde gidecekler. Uçan balonlara binmişsiniz görünüyor. Manzaranın keyfini çıkarıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu uçan balonda iki kişi. O da çok net çıkmış. Çizseniz olmaz dediğim resimlerden birisi. Evet. Arkadaşlar şu kafama takıldı da ondan duraksadım. Demin hediye almışsınız, götürüyorsunuz, büyük bir kutu var dedim ya şurada. Evet. Onun üzerinde de simge yazıyor. Sizin adınız mı, karşı tarafın adı mı? Uyanlar alın lütfen. Onu da eklemek istedim buradan. Evet. Ve televizyon çıktı. Medyada onun yanı sıra şurada arkadaşlar bakın o da. Bakın. Ve medyada çalışan bir işe başlayacaksınız. Yani medyada bir işe başlayacaksınız. Adınızda soyadınızda T, R, L, I harfleri çıktı. Hayırlısı olsun hakkınızda diye kodluyorum arkadaşlar. Ve şurada da bir duş başlığı çıktı arkadaşlar. Fıskiyesi. Sizin duygusal olarak hafiflemenizi, geçmişle sanki duş alıyorsunuz, bağlarınızı koparmanızı, yani temizlendiğiniz gerektiğini gösteriyor. İkinci bir anlamda ise parasal açıdan bu dönemde büyük rahata kavuşacağınızı gösteriyor. Bu iş hayatınızda yapacağınız büyük atılımlar sayesinde gerçekleşecek. Bazı iş durumlarında riske girmeniz gerekebilir. Alacak olduğunuz risk ve verecek olduğunuz kararlar ileride maddi açıdan iyi yerlere gelmenizi sağlayacak dostlarım. Evet, bu dönemde evinizin eşyalarını yeniliyorsunuz. Koltuk takımları alacaksınız, yerleştiriyorsunuz görünüyor. Güle güle kullanın inşallah arkadaşlar.
Devam edelim. Siz ya da yakınlarınızdan bir kişinin ciğer solunum yolları gibi bademcik gibi rahatsızlıkları var. Acilen doktora gidip tedavi olmanız gerekiyor. Rabbim acil şifalar versin inşallah tez günde. Geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum arkadaşlar. Evet, <clears throat> iyileşin, tez zaman sağlığınıza kavuşun diye de kodluyorum aynı zamanda. Evet, devam edelim. 3-4 arkadaş yabancı dil kursuna gidiyorsunuz. Karar vermişsiniz. Kursa kayıt yaptırmışsınız. Güzel arkadaşlar. Evet, kendinizi geliştiriyorsunuz. Devam edelim. Bir erkek beşli vadelerde sizi telefon ile arayıp size bir bilgi verecek. Şaşırıp kalıyorsunuz. Bilmediğiniz birisi hakkında. Birinin size yanlış yaptığını söyleyecek. Siz duymamışsınız. Sizin adınızda F, I, E harfleri çıktı. Şaşırıp kalıyorsunuz. Şaşırmış bir yüz ifadesi çıktı arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımızı dökelim bakalım. Tabağımızdaki enerjiler bugün akışkan, gölgeli görüntüler bıraktı. Evet, devam edelim. Ve nazar arkadaşlar. Bakın nazar boncuğu kendinden girdi tabağa. Üzerinizde nazar ağırlık var. Bir evinizi şöyle sirkeli suyla, duş suyunuza koyun. Bir gül suyu bileklerinize sürün. Evinize biraz damlatın ya da koku olarak koyun. Biraz frekansınızı yükseltin ve sirke, adaçayı, defne yaprağı yakın bir arınma yapın arkadaşlar. Evet, bunu da söyledikten sonra devam edelim. İş ve kariyer alanında Başaklar bu hafta yaratıcı düşünceleri ve pratik yaklaşımlarıyla dikkat çekecekler. Zihinsel keskinlikleri ve detaylara olan hassasiyetleri projelerde önemli başarılar elde etmelerine yardımcı olacak. Renkli bir iş ortamında Başaklar farklı bakış açılarıyla problemlere çözüm bulacaklar. Sağlık konusunda ise Başaklar bu hafta kendilerine zaman ayırmalı ve stresi azaltacak aktivitelere yönelmeliler. Mesela yoga, meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler ruh hallerini dengelemelerine ve iç huzuru bulmanıza yardımcı olacak dostlarım. Renkli ve sağlıklı bir yaşam tarzı Başakların enerjisini yükseltip içsel dengeyi sağlayabilir. Evet, aşk ve ilişkilerde ise Başaklar duygusal olarak tatmin edici bir hafta geçirecekler. İlişkilerinde iletişim ve anlayış ön planda olacak. Partnerinizle derin ve anlamlı konuşmalar yapmak ilişkinizi daha da güçlendirecek. Renkli ve romantik anlarla dolu bir hafta Başakların ilişkilerinde yeni bir heyecan ve coşku getirecek.
Eğitim ve kişisel gelişim konusunda ise Başaklar bu hafta yeni bir şeyler öğrenerek ve kendilerini geliştirmek için harika bir fırsat bulabilirler. Yaratıcı ve renkli eğitim programları veya atölyeler Başakların ilgisini çekebilir ve kişisel büyümeye sağlayabilir. Kendilerini ifade etme ve yeteneklerini keşfetme konusunda ise cesaretlendirici bir hafta olacak. Genel olarak Başaklar bu hafta renkli ve heyecan verici deneyimlerle dolu bir dönem geçirecekler. Yaratıcı düşünceleri, pratik yaklaşımları ve içsel dengeyi korumaları onları başarıya götüren anahtar olacak. Hayatlarında değişiklik yapmaya ve renkli detayları keşfetmeye hazır olmaları Başakların bu haftayı dolu dolu yaşamalarını sağlayacak. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılım beğendiyseniz eğer nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Sizlere buradan kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Kodlanmış ürünlerden <clears throat> istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Hayatınıza maddi manevi güzellikler gelsin diye kodladım. Türk kahvesi, lavanta, lavanta yağı, gül suyu, defne yaprağı, adaçayı ve doğal taşlar arkadaşlar. Hepsi hayatınıza iş, aşk, kariyer, para, sağlık konularında maddi manevi kısacası genel olarak kodladım. Bunları almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Hayatınıza tüm güzelliklerin gelmesi için kodladım ve çok az kaldı arkadaşlar. Buradan da ilginize çok teşekkür ediyorum ruhtaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.